Merhaba arkadaşlar. Selamun aleyküm. Size öncelikle bazı şeyleri anlatmam gerekiyor. Ben on senedir bu işin içindeyim. Hatta on sene dediğime bakmayın. on bir on iki sene falan oldu e, bu işin içine gireli. Şimdi on senedir ben bu işin içindeyim arkadaşlar ve birçok insan e, bu işin içinde girdiler, çıktılar. Çok fazla insan geldi bu işin içine. İşte dediler ki ya biz bu işi yaparız, işte bu iş üzerinden gideriz muhabbetler oldu. Kimisi geldi Endonezya'ya, Endonezya'da yaşadı biraz. Baktı ki buranın zorlukları sıkıntılı. Ee, çok erkenden kaçtı gitti yani öyle söyleyeyim. Kimisi e, biz sürekli insanlara söylüyoruz, tavsiyede bulunuyoruz. Diyoruz ki ya Endonezya'ya geleceğiniz zaman e, cebinizde en azından para olması gerekiyor. Hani parasız gelmeyin Endonezya'ya gibisinden. Tabii ki bizi kimisi dinliyor, kimisi dinlemiyor bizi. Ama dediğim gibi arkadaşlar, Endonezya'ya gelenlerin tamamı bir umut vaat edildiği için geliyor. Biz daha önce de bunun videosunu yaptık. Ee, Endonezya'ya herkese hayal satıyorlar muhabbetinde. Şimdi Endonezya'ya <clears throat> gelirken arkadaşlar insanlara gerçekten hayal satıyorlar. Nasıl hayal satıyorlar? Ee, umut ediyorlar yani. Diyor ki mesela, ya mesela bazı YouTube kanalları var mesela. YouTube kanallarında adam diyor ki işte burada e, şu işi yapabilirsiniz, restoran açabilirsiniz, şu şekilde yürüyebilirsiniz gibisinden. Şimdi öncelikle bunun önüne ben bir geçmek istiyorum arkadaşlar. Endonezya'ya gittiğinizde, evlendiğinizde eyvallah. Ama iş yaşantıya geçtiğinde çok değişik oluyor. Neden? Hani büyük bir karar vermek zorundasınız. Öyle ben bugün karar verdim, yarın evleneceğim. Ee, eyvallah ya, bu kararına kimse karşı çıkamaz. Ama ben gideceğim, Endonezya'da yaşayacağım. Bu kararına ailenden herkes karşı çıkar. Öyle söyleyeyim. Yani her türlü sıkıntı yaşayacaksınız. Ben e, sizin bu yaşayacağınız sıkıntıyı önceden size haber verenlerden bir tanesiyim. Öyle söyleyeyim. Çünkü yarın evlendiğinizde, Endonezya'ya gidip de Endonezya'da evlendiğinizde ve Endonezya'da devamlı bir şekilde kalmayı düşünen arkadaşlara söylüyorum. O düşüncenizi bir askıya alın. Endonezya'dan evlenmeden önce gidin Endonezya'ya. Endonezya'da ben ne iş yapabilirim? Hani evlenmek amacıyla gitmeyin Endonezya'ya. O Endonezya'ya bir görüş sağlayın. Gidin, orada gezin, kafanıza göre takılın. Ondan sonra deyin ki lan ben tamam Endonezya'dan evleneyim, burada kalayım. Bu muhabbete. Ya kimisi mesela diyor ki kardeşim diyor ben diyor Endonezya'ya gideceğim, eyvallah. Ben diyor e, gider orada düğünümü yaparım. Ondan sonra da orada e, oturum alır, oturur kalırım orada. Tamam eyvallah. Endonezya'dan evlenecek olanlara biz kesinlikle bir şey demiyoruz. Ama Endonezya'da yaşayacağım diyen insanlar beni aradığı zaman ben diyorum ki abi yaşayacak mısın? Eyvallah. Sen diyorum bir Endonezya'ya git. Bak hayatı boyunca adam var Endonezya'ya hiç gitmemişler.
Gitmemişler. Hayatları boyunca sadece e, sosyal medyada görmüşler. Şimdi Endonezya'da yaşamak için arkadaşlar gerçekten söylüyorum çok e, yüksek maliyetlerde fiyatlara ihtiyacınız var. Bir kere sizin sigortanız olması gerekiyor. Öyle normal sigortadan bahsetmiyorum arkadaşlar. Endonezya'da vatandaş olduğu, e, vatandaşlık sistemi yok. Bunu bir aklınızdan çıkarın. Ben Endonezya'ya gideceğim, vatandaş olacağım. Öyle bir şey yok arkadaşlar. Bunu bir aklınızdan çıkartın. Endonezya'da vatandaşlık yok. Tek tek vatandaşlık var. O da e, sizin ister siz derseniz ki mesela e, şöyle bir olay var. Bizim Türkiye'mizin yaptığı bir olay bu. Mavi kart olayı var arkadaşlar. Ben bunu daha önce de kendi kanalımda paylaşmıştım. Ama şimdi yine anlatayım size. Şimdi Endonezya'dan evlendiğiniz zaman arkadaşlar Endonezya tek vatandaş olduğu için bizim hükümetimiz de çifte vatandaşlık sunduğu için sana diyor ki bizim ülkemiz eğer diyor orada bir şirkette diyor yönetici ya da yani o şirkette size yöneticilik vereceklerse diyor o şirket üzerinden diyor e, şey alabilirsiniz. Yani yaşayacağınız ülkede mesela Endonezya'da e, şey alabilirsiniz. E, vatandaş olabilirsiniz. Mesela Endonezya sen gittin mesela dedin ki ben Endonezya vatandaşı olacağım. Tamam. Endonezya vatandaşı olduğun zaman senin ülkede yani Türkiye'deki vatandaşlığın iptal olmuyor arkadaşlar. Bunu bir aklınızda çıkartın. Hani kimisi diyor ki ya ben vatandaşlıktan çıktığım zaman benim vatandaşlığım iptal oluyor. Olmuyor arkadaşım. Senin vatandaşlığın iptal olmuyor. Senin vatandaşlığın hani vatandaşlıktan çıktığın zaman e, şey olmuyorsun. Yani vatan haini olmuyorsun. Vatandaşlıktan çıktığın zaman neden çıkıyorsun vatandaşlıktan? Sana bir firmanın verdiği şeyden kaynaklanıyor bu. Nedir mesela? Bir firma sana şey veriyordur mesela. Müdürlük veriyordur. Yani onun gibi düşünün. Mesela sen diyorsun ki ben Endonezya'da vatandaş olmak istiyorum. Nasıl vatandaş olabilirsin? Senin Endonezya'daki vatandaş olman için senin hanımının hani o kurduğu şirket var ya o şirketi senin üstüne yapması gerekiyor. Endonezya öncelikle sizin, bakın ben size çok güzel bir fırsat sunuyorum şu anda. Sizin Endonezya'da kurduğunuz şirket var ya o şirketi hanımın üstüne kurun. O kurduğunuz şirketi hanımın üzerine kurduğunuz şirketi deyin ki e, yenge senin üzerine tekrardan vermesi gerekiyor. Vermesi için de senin o ülkede bir vatandaş olman gerekiyor. O ülkede vatandaş olmadığın için senin e, hanımın sana o şirket adı altında davet çıkarması gerekiyor. Ben bu şirkete bu e, insanı ortak ilan ediyorum diye davet çıkarması gerekiyor. O daveti götürüp konsolosluğa teslim ediyorsunuz. Konsolosluğa teslim ettiğinizde arkadaşlar gidiyorsunuz e, Endonezya hükümetine diyorsunuz ki ben diyorsunuz bu firmanın ortağı olacağım.
O yüzden bana belge vermeniz gerekiyor diyorsunuz. O belgeyi alıyorsunuz. Aldığınız belgeyle birlikte konsolosluğa gidip vatandaşlıktan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Nasıl çıkıyorsunuz vatandaşlıktan? Konsolosluğa bunu bildiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ben diyorsun bu firmanın sahibiyim. Ama bu ülkede e, vatandaşlık sistemi olmadığı için ben bu vatandaşlık sistemine dahil olamadığım için ben vatandaşlıktan çıkmak istiyorum diyorsunuz. Vatandaşlıktan çıkıyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki mahkeme açılıyor, dava açılıyor. Ve vatan, vatan haini olarak ilan edilmiyorsunuz. En büyük olay bu. Nasıl bu olay gerçekleşiyor? Şimdi kimi e, Avrupa'da yaşayan arkadaşlarımız var. Mesela Almanya'da, Avrupa'da, Fransa'da, Belçika'da yaşayan arkadaşlarımız var. Bu arkadaşlarımız çifte vatandaşlık almak için arkadaşlar, çifte vatandaşlık almak için öncelikle kendi vatanlarından çıkıyorlar. Yani kendi vatandaşlıklarından çıkıyorlar. Çıktıktan sonra bizim ülkemiz, yani konsolosluğa gidiyorlar. Ben diyorlar mavi kart istiyorum. Çünkü siz Türkiye vatan, Türkiye'de doğumlu olduğunuz için size mavi kart ver, verme olasılığı var arkadaşlar. Bu mavi kartı alıyorsunuz. Mavi kartı aldıktan sonra arkadaşlar Endonezya'da istediğiniz gibi at koşturabiliyorsunuz. İstediğiniz gibi ev alabiliyorsunuz, araba alabiliyorsunuz ve bunu kendi üzerinize alabiliyorsunuz. Yani bildiğiniz Endonezya vatandaşı nasılsa siz de aynısı oluyorsunuz. Endonezya vatandaşı olduktan sonra biliyorsunuz oy kullanabiliyorsunuz, sigorta yaptırabiliyorsunuz, emeklilik sigortasından bahsediyorum. Endonezya'da emeklilik yok diye söylemiştik daha önceden. Şimdi Endonezya'da emeklilik var ama sana e, normal sivil vatandaşa yok. Devlet dairesinde olan e, insanlara emeklilik var arkadaşlar. Ama e, siz derseniz ki ben e, Endonezya'dan normal e, devlet nasıl, devlet tarafından nasıl emekli olunuyorsa ben de o şekilde emekli olmak istiyorum diyen arkadaşlarımız vardır. O şekilde emekli olabiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki bunun şartlarını uyum sağladığınızda. Öyle söyleyeyim ben size. Dediğim gibi arkadaşlar, Endonezya'da emekliliği sağladığınızda, işte Endonezya'da vatandaşlığı sağladığınızda istediğiniz her şeye sahip olabiliyorsunuz. Ev alabiliyorsunuz, araba alabiliyorsunuz. Her şeye sa- sahip olabiliyorsunuz. Bir Endonezya vatandaşı neyse siz de onun gibi oluyorsunuz. Yani çifte vatandaşlığı olan herkes nasılsa siz de o şekildesiniz. Sadece Endonezya'da. Endonezya'dan çıktıktan sonra arkadaşlar geliyorsunuz Türkiye'ye. Türkiye'ye gelirken e, kendi ülkeme ben vizeyle mi geleceğim muhabbetine. Kendi ülkenize vizeyle gelmeyeceksiniz arkadaşlar. Kendi ülkenize normal geleceksiniz. Çünkü siz daha önce Türkiye'de doğduğunuz için Bu şekilde sizin ülkenize girişini sağlayabiliyorsunuz. Sadece oy kullanabiliyorsunuz. Oy kullanamıyorsunuz. Geri kalan hepsini yapabiliyorsunuz. Öyle söyleyeyim size. Yani Endonezya'da çıktığınızda, ben bunu Endonezya üzerinden söylüyorum arkadaşlar. Endonezya'da ben ileriki zamanlarda ben de düşünüyorum arkadaşlar Endonezya vatandaşı olmayı. Ta ki e, ileriki zamanlarda ne olur ne biter onu bilmiyorum dediğim gibi ama Endonezya'da vatandaş olmayı planlıyorum. Çünkü ileride herkes bu işin peşini koşturacak. Çünkü Endonezya bir on sene sonra, yani eğer böyle dünyada dünya savaşı falan çıkmazsa bir on sene içerisinde Endonezya Asya'nın Paris olacak arkadaşlar. Ve Asya'nın Paris'i olduğunda Endonezya vatandaşı olmak için herkes koşturacak, öyle söyleyeyim. Nasıl şu an herkes Singapur vatandaşı olmak istiyorsa Endonezya'dan da yakında herkes Endonezya vatandaşı olacak ve Endonezya vatandaşı olduktan sonra herkes bildiğiniz gibi her şeyin peşine koşturacak, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi arkadaşlar, Endonezya'da vatandaşlık sistemine geçebilirsiniz, sıkıntı yok. Yani her isteyen istediği gibi vatandaşlığa geçebilir. Hiç bundan sıkıntı yaratmayın kendinize. Hani yarın bir gün ben bu bana sıkıntı olur gibisinden olmaz arkadaşlar, öyle bir şey yok. Mavi karta geçtiğinizde de mavi kart sizin için çok çok iyi, öyle söyleyeyim. Endonezya'da istediğiniz evi alabilirsiniz, arabayı alabilirsiniz. Öyle demezsin ki lan kardeşim ben işte ev alacaktım, araba alacaktım diye. Alırsın baba, sıkıntı yok ama e, formülünü bilmeniz gerekiyor. Formülünü bilmeden herkes her şeyi konuşuyor, öyle söyleyeyim ben. Herkes her şeyi düşünüyor. Ve herkes her şeyi diyor ki mesela ya ben diyor işte şunu böyle biliyorum, böyle biliyorum. Yok arkadaşlar. Sisteme gireceksin, sistem üzerinden bakacaksın. Ben mavi kart olayını konsolosluktan öğrendim. Gireceksin. Mesela nerede yaşamayı planlıyorsun? Endonezya'da yaşamayı planlıyorsun. Endonezya'nın Türk konsolosluğuna bakacaksınız mavi kart muhabbetine. Ben daha önce bu mavi kart muhabbetini çok araştırdım arkadaşlar. Sistemde yazanla normal yaşamın e, şeye aynı, öyle söyleyeyim. Normal mesela konsolosluğun şeyine giriyorsunuz. Konsolosluğun içerisinde yazıyor zaten. Mavi kart muhabbeti. Daha da e, iyisini araştırmak istiyorsanız yurt dışında yaşayan abilerimiz var, arkadaşlarımız var, kardeşlerimiz var. O arkadaşlarımız ve kardeşlerimize mavi kart muhabbetini sorabilirsiniz. Kimisi Türk vatandaşı olmasın diyor benim çocuğum. Direkt Endonezya vatandaşı olsun muhabbetine gidiyor. Ve Endonezya üzerinden çalışıyor, öyle söyleyeyim. Endonezya vatandaşı olarak devam ediyor hayatını, öyle söyleyeyim. Siz de Endonezya vatandaşı olarak hayatınıza devam edebilirsiniz. Sıkıntı yok. Derseniz ki lan kardeşim benim karım vefat etti. Yarın bir gün ben tekrar nasıl geleceğim Endonezya e, E, Endonezya vatandaşı olmak istemiyorum ben. Hani bu kadar sıkıntıyı çektik, eyvallah bitti. Ben artık Endonezya vatandaşı olmak istemiyorum. Türk vatandaşı olmak istiyorum. Nasıl geleceğim bu Türk vatandaşına muhabbeti yaparsanız arkadaşlar, Endonezya vatandaşlığı bittikten sonra hani bıraktınız Endonezya vatandaşını, Türk vatandaşlığına gelmek isteyen arkadaşlar da tekrardan konsolosluğa başvuru yapıyor. Zaten sizin vatandaşlığınız iptal olmadığı için iptal olmadığı için konsolosluğa başvuruda bulunuyorsunuz, bulunuyorsunuz ve konsolosluk size bu Türkiye Cumhuriyeti'nde tekrardan mahkeme açmanızı sağlıyor ve bu şekilde mahkemeyi açtıktan sonra artık siz tekrardan Türk vatandaşına geri geliyorsunuz. Kazanılmış hakların hiçbir tanesi iptal olmuyor. Mesela ben Endonezya vatandaşına geçtim ama ben emekliyim kardeşim, Türkiye'den emekliyim. Türkiye Cumhuriyeti benim emekliliğimi iptal eder mi? Etmiyor. Öyle bir şey yok. Kim ne diyorsa yalan söylüyor. Yani her şey iptal oluyor muhabbetine girerse hiçbir şey iptal olmuyor arkadaşlar. Bunu kesinlikle ve kesinlikle aklınızda bulundurun. Yani Türk vatandaşı oldunuz, Endonezya vatandaşı oldunuz ve benim daha önce e, Türkiye'de ya da başka bir memlekette vatandaşlığım vardı. O vatandaşlığı geri geri e, alabiliyor muyum diye sorarsanız arkadaşlar kazanılmış hak geri, e, alınmıyor. Öyle bir şey yok. Öyle söyleyeyim ben size. Görüşmek üzere arkadaşlar. Güzel bir video oldu. Allah'a emanet olun. Selametle kalın.